Meyve suyu içsek mi acaba çay yerine?
Diyelim biz evlendik.
Üşeniyor musun sen bana bir şey yapmaya?
Bembeyaz
Üşenmiyorum. Kettle nerede? Ha şurada şurada.
Hadi böyle güzel bir tabak hazırla.
bir sayfa düşün.
Benim tabağım Cansel'inkinden daha güzel olsun.
Bak, bembeyaz bir sayfa doldurdum. Biraz o sayfa kirlenebilir <laughs> etrafından. Bu benim yüzümden de olabilir.
Sayfayı doldurdu şu an.
Senin yüzünden de olabilir.
Sen onu orada mı yapacaksın?
Ama bunu temizlemek bize kalmış. Değil mi?
E.
Şekerli, tatlı günlerimiz geçsin diye.
Hı. Sonra?
En sevdiğim meyve.
Çilek. Really? Hmm.
Ay beze dokundu, sonra çileklere dokundu.
Hmm. Çilek.
Bak Murat, çilek yediriyorlar. Bak bizi böyle bir araya koymasınlar. Çabuk ol. Yanıma gel.
Vitamin.
Dur geleceğim.
Potasyum <laughs> olsun.
Dur geliyorum.
Potasyum için muz. Shines upon you now. And how could anybody... Çekilsene.
Sen ne kadar romantik şeyler söyledin öyle.
Öyle mi?
Evet.
Wait. Bir de güzel bir bardak bulabilsem. Wait.
Ay ne kadar şanslıyım.
Yeah, the spotlight shines upon you.
Eser. Sadece sevgiline mi hazırlıyorsun? Ben de misafirim burada.
Önce ona, sonra kalırsa bana.
Kocaman şişeden hepsi.
<laughs> Kalırsa sonra.
Sana da sevgilin hazırlasın.
Biz Türk usulü kahvaltı edeceğiz hayatım.
Tamam hayatım. Ben de domates falan doğrayayım bari.
Çayımız var. Her şeyimiz var. Bakın
Domates salatalık çıkarır mısın? Bu ne? Bu ne ya?
Teşekkür ederim.
Cheers.
Küçük bir tava verir misin bana?
Hmm? Hmm?
Küçük bir tava verir misin?
Süper.
Yeah, bakayım.
Eline sağlık.
Tava tava.
Hmm.
Ben seni bir an önce alayım bari.
Sen beni aldın zaten.
<laughs>
Ama götür <laughs> yani.
Tavalar nerede?
Tavalar orada bir yerde.
Çok güzel olmuş.
Güzel mi?
Harika.
Mehtap'cığım kusura bakma, sana kalmadı galiba.
Baktım.
Ama yapacağım şimdi tekrar.
Misafirperverliğini de görmüş oldum.
Vallahi misafirperverliğim Cansel için şu anda.
İyi.
Yani senin yaptıklarını unutmuş değilim yenge.
Ben seni hiçbir zaman yemek konusunda ayırmadım.
Yemekte değil.
Canım bu sevgililer günü herkes kişisel yapıyor işte.
Evet, bugün sevgililer günü. Özellikle laf sokmuyorum. Yoksa sokacak çok laf var.
Evet, o yüzden bırakalım şu gerginliği bir kenara.
Gerginlik yok ya. Ne gerginlik?
Gerginlik yok canım. Yani gala gecesinde kalkıp yanına gitmedim bile.
Bunun içine atabilirsin hayatım. Bak.
Kendi kendine gitti. O kadar ilgilendim. Yapsın, normaldir.
Gerek yok.
Aman takmayacağım onu.
Ne?
Sokmadan edemem şimdi laf.
Ne oldu?
Bir şeyler anlamadım.
Ne gala gecesinde ne? Mehtap gala gecesi ne dedin?
Bunu soyacak şey yok mu ya bu şey?
Ney?
Bunun içine atabilirsin hayatım.
Mehtap?
Bu çöp mü?
Evet, at oraya.
Gala gecesinde ne oldu?
Tek başına gittin ya. Yardımcı bile olmadı ya. Hastalandın ya.
Ay
Tabii
Ne oldu ya?
gösteriş için yardımcı mı olayım adama?
ona karşılık böyle güzel bir şey yapman normal.
Üzerime düşer yani.
Gösteriş için değil zaten. İçinden gelmesi lazım. Bu gösteriş değildir.
İşte içimden gelmesi lazım da yani gerekli bir şey olması lazım orada.
İçinden de gelmiyor işte ne hikmetse.
Eseri ben nasıl taşıyabilirim? Eser zaten yürüyebiliyor kendisi.
İçinden gelmiyor.
Orada benim bir an önce çıkmam lazımdı.
Eser, sana çok teşekkür ediyoruz. Hiç hiç yerine oturmana gerek yok. Seni buradan yolculayalım arka tarafta dinleneceğiniz, uzanacağınız yatak odasına. Geçmiş olsun hayatım. Gel sana eşlik edeyim. Geçmiş olsun. Gel hayatım, birlikte gidelim. Evet, Eser'e bu özverisinden dolayı tekrar teşekkür ediyoruz. Hem bu evi hem de aşkını ne kadar ciddiye aldığını gösteriyor bize.
O yüzden eğer ben bir şey demiyorsam bu konuya, senin de bir şey dememen lazım.
Merak etme sen yokken de çok üzülmedi zaten.
Ay aşkım benim hep gerekli cevabı veriyor ya.
Kız konusu aç ya.
Sana da yapıyorum bu arada.
Yok teşekkür ederim almayayım çay içeceğim biz.
Sana da yaranmıyor yani.
Ben öyle ağzımla istedikten sonra değeri kalmaz.
Şunu soyacak.
Ben sana yapıyordum ama sen biraz üstüne bastın.
Nerede? Salatalığı soyan şey.
Normal.
O da yok. Neyse artık bıçakla.
Tuz var mı?
Var.
Hangisi tuz?
Süper.
Dur bir dakika.
Neyse. Sonra şey yaparım, temizlerim.
Benim bildiğim tuzlar, baharatlar ocağın yanında olur.
Güzel mi? Beğendin mi?
Burada pirinçle bulgur duruyor.
Cheers.
Şu da kirli.
Şurada tuz yok mu işte bak.
Burada kadın tokası var, tel
Ona da mı ya?
Hı.
toka.
Fuck.
Hayırdır? Erkekler tel toka mı kullanıyor?
Gelen kızlardan birinindir.
Ekmek kızartma makinesi mi var?
Evet.
Bizden başka kız girmiyor değil mi?
Ama ekmek kızartalım.
<laughs>
Başka kim gelecek Allah aşkına ya?
Murat abi bir iki ekmek kızartsana Cansel için de.
Ne? <laughs>
<laughs>
Yemezler. <laughs> Sevgililer gününde illa böyle pahalı şeyler almak mı gerekir kadınlar için?
Hı hı. En pahalılarını.
En pahalılarını. O mu mutlu eder kadınları çok?
Hı hı. Evet. Mesela ben özellikle çok pahalı hediye çok severim. Böyle altınlar, pırlantalar falan yani çok çok pahalı. Eşim olacaksa bir insan bana ne kadar değer verdiğini göstermesi lazım.
Babandan öyle mi gördün sen?
Evet. <laughs> Babam sevgilim olsaydı.
<laughs> Tövbe yarabbi ya.
Hayır. Ben yani babamla annemin sevgililik hayatı kesinlikle dört dörtlük gördüğüm o.
Hı hı.
Babam annemi el üstünde tuttuğu için ben de eşimden böyle bir şey beklerim.
Ben de onu söylüyorum.
Daha aşağısını istemem.
Karşındaki insan imkanları <laughs> dahilinde olur. Adamın çürütecek misin sen Allah aşkına? Bir sevgililer gününde bir sene çalış çalış sevgililer gününe çalışırsın. Öyle mi?
Niye böyle düşünüyorsun bunu ya?
Çünkü ama
Niye böyle düşünüyorsun? Bir insanı el üstünde tutmak, çok değer verdiğini göstermek.
bak
Anneme her seferinde altın bilezikle falan gelirdi mesela. Ben böyle şeylere alışkınım. Şimdi yani sen de bana o şekilde gelmen lazım.
baban çıtayı fazla yükseltmiş yani.
Şimdi o çıtayı yükselttiği için senden de tabii doğal olarak böyle şeyler bekleyeceğim.
Bekliyorum. Öyle alıştın çünkü değil mi?
Hı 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 hı.
Öyle gördüğün için.
Hı hı.
Senin bakış açını değiştirmek lazım o zaman.
Neye? Kocaya mı?
<laughs> Bence.
<laughs> Hani altına gelin takmışlar tabirini istiyorum ben. Hani ben böyle takılarımı taktığımda altına gelin takmışlar desinler istiyorum.
Ha, kilon kadar altın istiyorsun yani.
Kilomdan daha ağır.
Ha, kilon o da kurtarmıyor.
Ya sen deli misin? Şu sahanı kafana geçireceğim şimdi şöyle ya. Bam mı kırılmaz da. Bunu nasıl sorarsın ya?
Ya
Hediyenin fiyatı, cismi nedir diye sorulmaz ki.
genel olarak söyledim ben sana.
İçinden ne geliyorsa odur. Bu bir de hediye yani. Nedir ki hediyenin? Bana hediye mi aldın?
Evet.
Ben sana almadım. Aldıysan çok üzüleceğim.
Niye? Üzülmelik bir şey yok ki.
Ben hediye alamadım diye.
E sen aldın diye ben niye üzüleyim almadın diye.
Baba ananın evinde öyle mi gördün dedin ya işte bana. Aynı şey.
Aşk olsun. Ben sadece genel olarak sordum. Sevgililer gününde kadınlar öyle mi?
Bozmak için sormadın.
Hadi aa, aşk olsun sana.
Çok pis bozuldum yalnız. Niye babanın evinde öyle mi gördün?
Ama öyle deyince öyle denir yani. <laughs> Tam yeri geldi. Söyleyeyim dedim çünkü insanlar bunu böyle itiraf ederler de yani böyle söylerler de. Ama tabii karşındakinin imkanlarıyla sınırlıdır bu.
Onu bilemeyeceğim. Ya ne alakası, daha kahvaltı bitmedi.
Ya yapmayın ya. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Oh. Yarasın. Afiyet şeker olsun. Go.
Yeni çaydanlığı çalsam mı?
Yok yok sakın öyle bir şey yapma.
Çok beğendim.
Sen deli misin burada benim milletle kavga mı ettireceksin?
Sen yürütsen de bizim o tarafa getirsen falan gelirken.
Kızım sizin evdekilere ya sana olsa tek tamam amenna da. O çaydanlığı düşünemiyorum. Acıyorum çaydanlığa. Sizin o tarafa getirsem. Beni şaşar çaydanlığı.
Ya Murat.
<laughs> Siz bu çaydanlıkla sütlaç yapmaya kalkarsınız. <laughs>
Ben çayımızı alıyorum, bana ne?
Tamam çayınla git de bardağı sonra alalım. Bu ne?
Sevgililer günün kutlu olsun.
Ay yesinler seni sevgililer gününü.
Tanıştığıma sevindim.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Ayağınıza sağlık. Mehtap Hanım.
Görüştüğümüze sevindim. Hoşça kal.
Tekrar bekleriz. Bence arkadaşını beklesen iyi edersin.
Buraya gel, sen buraya gel.
Gel.
Hayır buraya.
Arkadaşım da gelsin, bana ne?
Buraya gel.
Hayır sen buraya gel.
Hadi arkadaşı.
Ben gidiyorum, yolcu et beni.
Sen sucuk yiyorsun, sen gitmiyorsun.
Ya ben seninle biraz daha vakit geçirebilmek için sucuğu yiyormuş gibi yapıyorum. Ben de hiç çalışmıyorum aşkım.
<laughs> Bak bak bak. Ben sucuk, benle vakit geçirebilmek için sucuğu kızartıp sucuk yiyormuş gibi yapıyor.
Tabii onu en baştan düşündün değil mi? Canı sucuk çekti filan. Hani gönderirlerse de gitmem bahane olur filan diye.
Zehir gibiyim.
Çok iyi. Harika.
Sen yok bilmem milkshake yapıyorsun vakit geçirmek için. O da işte sucuk kızartıyor. Çok basit bir şey yani. Arada bir şeyler yapmak.
Sucuk için teşekkür ederim. <laughs>
Güzellik, güzellik.
Al bunu götür bari. Bunu içersin.
Ya ne yapıyorsun? Çocuk mu seviyorsun sen?
Evet. Hop. Hoppacık.
Günah günah.
Tamam hadi.
Yolcu edeceğim değil mi?
Hadi görüşürüz.
Ben yolcu edeceğim.
Bye canım.
Yolcu ediliyorum bugün sevgililer günü çünkü.
Sevgililer günü kapıya kadar. Şurayı da hiç unutmayacağım ben.
Murat abi eseri bile geçti yani.
Şurayı unutmayacağım.
Hayır Murat abi ya beni mi kötü göstermeye çalışıyorsun anlamadım.
Hoşça kal.
Yanından hep.
Seni seviyorum.
Ben...
Görüşürüz tamam mı hayatım? Seni seviyorum, sakın unutma.
Görüşür müyüz acaba başka bilmiyorum ki.
Görüşürüz, görüşürüz. Daha dur sen. Görüşeceğiz. Dikkatli git.
Hayırdır ya sen benim ilişkimi bitirmeye mi çalışıyorsun ne yani?
Ben bir şey yapmıyorum. İçimden geldiği gibi davranıyorum sana.
Ne bir şey yapmıyor oradan yürü git bilmem ne.
Sen de gel.
Şu kahvaltı masasına bak.
Sen de gel. <laughs> Kıskandın mı? Gel otur ye.
Gel gel otur yerim var.
<laughs> Gel gel. Gel of. Göm çocuklar gelmeden vallahi bitirirler hepsini.
Olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.